Efendim, engelsiz yaşamla ilgili çok özel bir gece.
Merhaba. Evet.
Yani 21. yüzyılda hala bunları konuşmak biraz garip ama yani yine de buradayız, yine de onlarla birlikteyiz.
Çok doğru.
Neler söyleyeceksiniz Gülben Hanım?
İyilik bence bir STK ya da bir sosyal sorumluluk projesi değil, bir yaşam biçimi olmalı. Benim yaşam biçimim çocuklar gülsün diyeden dolayı. Çok şükür bunu 15 yıl önce akıl edebildim, bulabildim. Hep söylerim, ustam Türkan Saylan'dı. Böyle bir örneği alabildim kendime. Ona çıraklık edebildiğim için bu gece burada Engelsiz Yaşam Vakfı'nın yaptıklarının farkında olarak, ne kadar çok aileye ulaştıklarının bilincinde olarak bu gece sahneye çıkacağım. Ama ben 15 senedir kendi derneğim için, çocuklar gülsün diye için bir kere sahneye çıkmadım.
Evet.
Bir kere kermes yapmadım. Bir kere hiçbir şey yapmadım.
Bütün sorularımı aldınız şu anda.
Öyle mi?
<laughs>
Yani bu o kadar değerli bir şey galiba ya. Yani azmedip başardık bunu. Bu hakkım tabii ki baki. O zaman da Tayyar'dan destek isteyeceğiz. Senden destek isteyeceğim. Hepinizden destek isteyeceğim. Çocuklar nasıl bilet satarız? Ne yaparız? Kim çıksın? Ben mi çıkayım? Başka arkadaşlarımız da gelsin mi? Benim hiç yapmadığım bir şey. Ama yapan, güvendiğim yerlere insanlarımız güven konusunda birazcık kırgın.
Doğru.
Vakıflara, STK'lara, deprem zamanı yaşadıklarımız, duyduklarımız, okuduklarımız insanların güvenini kırdı. İyi kalpli ve yardım etmeye hazır olan insanlar güvendikleri STK'ları arıyorlar. Oraya bağış yapmak istiyorlar. Hangi konuyla olursa olsun. Burası tabii çok hassas bir konu. Benim konum okul öncesi eğitim. Burası da çok değerli hizmetler ulaştırıyor. Böyle çok değerli yerler var. Açev var, Toçev var vesaire.
Efendim, iyilik deyince gözlerinizin içi gülüyor yalnız.
Evet, gerçekten, gerçekten, gerçekten gülüyor çünkü iyi hissediyorum kendimi. Çünkü bunu yapmam gerektiği için yapmıyorum. Yapmazsam ayıp olurmuş gibi hissediyorum. Yapmam zaten görevimmiş gibi geliyor. Bütün aklım fikrim şu anda Narin Okulu'nun tabelası yapılıyor mesela.
<laughs> Bravo, tam da o konuya gelecektim.
Heh. O tabelayı yetiştiremediler bir türlü. Çatısı bitti. İç donanımına bu hafta geçiyoruz. İçeriye hangi resmini koyacağız? Rojin'in babasını mutlaka açılışa çağırmak istiyorum. Çok hassas bir açılış olacak.
Davetiniz baki mi? Açılışa beraber mi gidiyoruz?
Baki mutlaka. Çünkü Babala TV'de seninle bu konuyla kaynaştık. Bu konu üzerine senin bakış açın beni çok etkilediği için davetim baki. Sen mutlaka gel.
Efendim, 2024 yılında sizi en çok yaralayan olaylardan biriydi Narin.
Evet.
Yani verilen cezaları kesinlikle.
Narin ve Rojin.
Sıla Bebek de var aslında. Siz onun için de çok konuştunuz efendim.
Çünkü failleri yakalandı.
Evet.
Çünkü yani korkunç bir şey Sıla Bebek elbette. O gün yakalandılar ve o gün hapise girdiler.
Doğru.
Ama Narin'in katillerini hala ama Adalet Bakanımız müthiş bir açıklama yaptı. Gerekçeli karar açıklandığı zaman kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak dedi. Müebbet hapis kararları çıktı. Ben zaten mahkemeye gidip geldiğim gün mahkeme başkanını, savcıları orada gördüğüm Nahit Eren'le tanıştım, gördüm, dinledim.
Evet.
Çok tatmin olmuştum zaten. Çok güvenerek geldim ve bu kararların çıkacağını biliyordum ve bekliyordum. Ama Rojin için aynı şey geçerli değil hala.
Doğru.
Olmalı. Artık çok uzadı. Olacağına inancım sonsuz. Rojin'in babası çok yaralı. 2024'ün acısını soracaksan bana evet. Çünkü Narin birçok çocuğun ismi oldu. Rojin de aynı şekilde. İkbal de aynı şekilde. Öldürülen genç kızlarımız, kadınlarımız, intihar denip kapatılmaya çalışılan cinayetler beni çok sinirlendiriyor ve çok geriyor. Ne sahnedeki kimliğimle, ne Çocuklar Gülsün diye'deki kimliğimle, ne evdeki halimle hiç alakası olmayan, içimden çok protest bir şey çıkıyor ve engel alamıyorum. Bunun çok riskli halleri de var. Twitter ateşten gömlek, Instagram şarkılar, türkülerin yeri ama Twitter öyle değil.
Şunu sorayım mı Gülben Hanım?
Hı.
Nevzat Bahtiyar'ın yaklaşık 1,5 yıl sonra aramızda olacak olması sizi korkutuyor mu?
İmkan ve korkutmuyor. Ben böyle bir şeye imkan ve ihtimal vermiyorum. Bunun mahkeme tarafından kabul olacağını asla düşünmüyorum.
Peki efendim, geçtiğimiz günlerde de Ferdi Tayfur'u kaybettik.
Ah,
Arabeskin hafızası, Türk müziğinin hafızası, mihenk taşı.
hepimizin canı. Ben Ferdi abiyle çalışabildim.
Evet.
Solist aldı çalıştığım dönemde solistimiz Muazzez Ersoy'du. Ferdi Tayfur vardı. Ben alt kadroda çalışıyordum. Şimdi Cüneyt'le de onun belgeselini yaptık. Ferdi Tayfur tanıdığım en beyefendi, en sakin. Garsonundan, set işçisinden, ışıkçısından, muhabirinden, solistine kadar herkese eşit nasıl davranılırı, yani gördüğüm ve öğrendiğim ustalarımdan birisidir benim. Benim için çok değerlidir. Şarkıları, sesindeki acı, sesindeki tını, beyefendiliği. Çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Bizim yaşadığımız şöhret ne ki?
Değil mi?
Bizim çıktığımız konserler ne ki? Biz kimiz? Onlar çok büyük ustalar. Onlar çok milyonlar, yüz binlerce insanın ya bir dönem onlar, dönem. Yani starlığın haricinde dönem. Kadir İnanır gibi, Türkan Şoray gibi, Müslüm Gürses gibi, Kemal Sunal gibi, Barış Manço gibi, Ferdi Tayfur. Buna biz başka bir şeyiz. Bunlar başka bir şey. Yaşarken kıymetini bilseydik, keşke daha çok ziyarete gitseydim, daha çok iletişimde olsaydım. İletişimim vardı elbette. Ama benim çok sevdiğim, çok saydığım ve çok değerli bulduğum bir büyüğümdü. Arkasından mal varlığının konuşulmasına çok sinirlendim.
Evet.
Tepkimi burada da yinelemek isterim. Yıllarca çalışmış, alnının teriyle para kazanmış.
Bunları har vurup harman savurmamış, yani başka yerlere borcu olmamış, kendine evler, araziler, işyerleri yapabilmiş, evlatlarını doyurmuş, okutmuş, büyütmüş, hiç kimseye ihtiyacı olup devlet bana yardım etsin diye televizyonlara çıkmamış. Biz böyle bir sanatçının mal varlığını sorgulamamalıyız. Bu çok büyük bir ayıp. Bu çok gereksiz buldum. Kaybettikten sonra mal varlığı çok ayıp bir şey. Hele ki daha da fazlası olsun, daha da fazlası olsun. Ferdi Tayfur ya. Onun olmayacak kimin olacak yani? Çok ayıp.
Şimdi cenazede yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onlara bakmadım ben. Ben çatışmalı negatif şeyleri bakmak, izlemek istemiyorum.
Bugün şey de oldu, yani sizin sağlığında ziyaret ettiğiniz Ankaralı Turgut'un kızları yeniden birbirlerine girdiler mezar taşı yüzünden.
Ah canım. Yani birisi diyor ki babam yaz, birisi diyor ki babacım yaz. Yani bunu çeken kamera niye çekip yayınlıyor ben onu da bilmiyorum.
Evet.
Sizlerin orada olduğunuzu düşünmüyorum çünkü.
Yok, biz orada değildik, evet.
Bu sosyal medyaya kendi içlerinde ölene saygı diye bir şey var. Yani ben Ankaralı Turgut'a ziyarete gittiğimde o kadar mutlu oldu ki.
Değil mi ya? Evet.
Ah Gülbencim dedi ya. Yani biz Ankaralı Turgut'u televizyon programımıza çıkartmak için araya tanıdık koyardık ya.
Değil mi?
Ya o kadar reytingi olan bütün herkese, İbo Show'a, bütün hatırladığınız o zamanlarki talk show'lara, Beyaz'a, Okan'a, bana, kimin Seda Sayan'a, kimin talk show'u varsa Ankaralı Turgut var mı? İlk ondasın ya. Senin reytingin garanti yani. Sonraki bu yalnızlık ve maddeyle ilgili, onun da Sağlık Bakanlığı'ndan tedavisiyle ilgili vesaire vesaire vardı dertleri. Bakın Ferdi Tayfur'un olmadı.
Değil mi?
Hiçbirimize bir yardım çağrısı olmadı. Biz bu sefer adamın mal varlığını. Ankaralı Turgut'un ihtiyacı oldu. Belki torunu çocuğu tombala daha fazlaydı. Belki ihtiyaçları fazlaydı. Bilemeyiz. Kimsenin hayatıyla da hele ki ölmüş birisinin yaşamını masaya yatırmak haddimize değil. Ama kazanan da kazanmayan da ihtiyacı olan da Sağlık Bakanlığı'na ya da bizlere ya da jübilesine desteği olan büyüklerimize de vazifelerimizi yapmalıyız bence.
Günün biri, son soru.
Bence sen gitmelisin ki ben sahneye çıkmalıyım.
Günün birinde bu tip bir yalnızlıkla yüzleşmekten korkuyor musunuz?
Allah Allah, çok güzel soru. Hiç beklemediğim yerden geldi. Sanmıyorum. Bir anda oğullarımı düşündüm.
Değil mi?
Menajerim, ekibim, asistanım, beni çok seven bir ekibim var. Bir yerden toparlarlar beni ya. Eğer ben bir yanlış yaparsam benim çok güzel bir ekibim var. Benim şakşakçılarım yok. Bizim meslekte en tehlikeli şey budur. <gasps> Harikasınız. Muhteşem yıktınız, geçirdiniz falan. Hiç öyle bir ekibim yok benim. Saçınız hiç iyi değildi. Bence kıyafet fena değildi.
En güzeli de bu.
Saçınız güzel olmadı. Arkalar boş olabilirdi, yanlar doluydu. Daha iyisini yapabilirsin. Daha iyi bir şarkı. Bu şarkı tutmadı. Bunun güzel. Benim birlikte çalıştığım ekibime benim sonsuz yetkimdir. Bana güzel bir şey söylemeyin. Seyirci zaten güzeli söyler ve şımartır.
Aynen öyle.
Bana olmayanı, eksiği söyleyin ki ben kendimi geliştirebileyim.
Narin için çok mücadele ettik. 2025'te Rojin için devam.
Devam. Devam. Rojin için devam.
Söz mü?
Ben senden söz alayım Rojin için.
Söz.
Tamam peki.